Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomla daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere YouTube'da birinin kanalına abone olduğunuzda onun paylaştığı e, videoları nasıl takip edebilirsiniz? Gözden kaçırmamanız için ne yapmanız gerekir? Ondan bahsedeceğim. İlk öncelikle Google sayfamızı açıyoruz. Benim sayfamın üst kısmına ben YouTube'u buraya kaydetmiştim. YouTube'un üstüne tıklıyorum. YouTube açıldı. Buraya da abone olmak istediğiniz kişinin adını, soyadını ya da kanal ismini yazıyorsunuz. Ben kendi adı, adımı, soyadımı yazıyorum. Siz de bu videoyu izledikten sonra benim adımı, soyadımı yazarak videolarıma abone olduysanız bildirimleri açmanızı isteyeceğim. Eğer abone olmadıysanız ilk önce abone olup bildirimleri açmanızı isteyeceğim. Buraya Mustafa Koşar yazıyoruz. Buraya bir sefer tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi benim kanalım çıkıyor. Burada buraya geldikten sonra ilk önce abone olmak için gördüğünüz gibi sağ üst köşede abone ol butonu var. Buraya tıklıyorsunuz ve şu an benim kanalıma abone olmuş oluyorsunuz. Fakat benim videolarımı takip edebilmeniz için, gözden kaçırmamanız için ve telefonunuza, işte bilgisayarınıza, tabletinize bildirim gelmesini istiyorsanız şurada gördüğünüz zil işaretinin üstüne geliyorsunuz, tümü yapıyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman ekran görüntüsü, yani şu zilin şekli bu şekilde olduğu zaman ben ne zaman, hangi saatte, hangi gün video atarsam o video size bildirim olarak gelecek. Paylaştığım videoları gözden kaçırmamış olacaksınız. Bu gerçekten önemli bir konu. Ee, yani birine abone olduktan sonra eğer bu bildirimleri açmazsanız arkadaşlar, size o kişinin videoları aklına aklınıza geldikçe izlemeniz izleyebilirsiniz. Aklınıza gelmedikçe izleyemezsiniz. Ama bu şekilde bildirimleri açarsanız ister istemez sizin telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza bildirim olarak gelecek. Şu gördüğünüz üst kısımda okla gösterdiğim yerde burada ben paylaştıktan sonra videoyu burada bir yazacak, iki yazacak. İşte siz buradan görebileceksiniz.